Merhabalar. Ee, Bugün sizlere Abaqus programı içerisinde yer alan Interaction bölümü hakkında bilgi vereceğim. Etkileşim bölümünde. Ee, Burada sizlere konuyu anlatabilmek adına üç tane parça hazırladım. üç parçanın da birbirlerine olan aralıkları birbirinden farklı, bağımsız. Burada kontak tanımlama işlemi yaparken e, kontakları bul kısmında yer alan tolerans, buradaki aralıkları baz alarak e, daha hızlı bir şekilde size parçalar arasındaki tanımlamaları, kontak çiftlerini ekrana getiriyor. Buna hızlıca hemen e, contact pairs kısmından e, otomatik olarak açalım ve size bunu örnek olarak gösterelim. E, burada bahsetmiş olduğum tolerans kısmı e, iki yazan yerdeki kısım. E, burada biz eğer iki yazarsak iki ve ikinin altındaki değerleri bulur. Yani sizin modelinizde yer alan aralıklarda iki milim ve iki milimin altındaki, e, kısımları otomatik olarak burada sizlere gösterir. Eğer iki milimin üzerinde bir boşluk varsa üç milim, dört milim, beş milim, e, ya da birimsel olarak, e, metre bazında çalışıyorsanız eğer iki metrenin altındaki kısımları bulur ama üç metre, dört metre boşluklar varsa, aralıklar varsa bunları burada göstermeyecektir. E, kontakları bul dediğimiz zaman, kontak çiftlerini bul dediğimiz zaman şu kısmı açarsam eğer, e, part iki bir ile part üç bir arasındaki mesafeyi burada otomatik olarak gösteriyor. Separation kısmında aralık olarak bir virgül yirmi beş olduğunu gösteriyor. Eğer ben buraya bir girersem bana buradaki bu kontak çiftini de yakalamayacaktır. Bul diyorum. Bakın otomatik olarak silindi. iki yazdığımda buluyor. iki ve ikinin altında yer aldığı için bu değer. Eğer daha fazla bir rakam yazarsam buraya bul dediğimde bakın bu sefer diğer parçalar arasındaki, e, separation ondu. on beşten küçük olduğu için oradaki kontak çiftinde bize, e, otomatik olarak burada buldu. Kendimiz manuel olarak, e, ekleme yapabiliyoruz. Bunları sileyim. Burada artı kısmına tıkladığımız zaman burada bizden bir yüzey seçmemizi istiyor. Tamam'a tıklarsam eğer İkinci yüzeyini tekrardan seçme, seçmeye hakkına sahibiz. Burada da tekrar tamama tıkladığımda part iki bir ve part bir bir olacak şekilde aralığı on milim olacak şekilde burada o kontak çiftini yakaladı. E, tür olarak da burada, e, kaynaklı bir bağlantı yapacaksak eğer tie'yi gelip seçebiliyoruz. E, iki modelin birbirine temas ettiği yüzeyden yüzeye mi yoksa bir nottan bir yüzeye mi, gelip burada onları da seçim yapabiliyoruz. Burada cancel diyelim. Burada anlatacağım önemli konulardan bir tanesi de burada yine, e, kısıtlama oluşturabiliyorsunuz. E, normal contact pairs, e, kısmında biz manuel olarak kendimiz iki parçanın yüzeyini seçerek bu tie bağlantıdır, yani kaynaklı bağlantıdır diye bir işlem yapmıştık. E, tolerans kısmından değer yazıp otomatik olarak parçanın, e, birbirleri arasındaki mesafelerine göre ekrana getirmişti. Orada da maksimum aralık hangisi ise modelde onu girerek, e, yaparsanız eğer çok daha iyi olur. Üçüncü bir yöntem de burada kısıtlama oluştur kısmında ben burada eğer yine kaynaklı bağlantıyı seçersem devam dediğimde ben de yine yüzeyler seçerek işlem yapmamı istiyor. Eğer önceden tanımladığınız surface'ler varsa, e, gelip burada surface'leri seçebilirsiniz. Veya böyle bir surface oluşturmadıysanız eğer seçmek istediğiniz yüzeylere tıklayarak burada tanımlama gerçekleştirebilirsiniz. İlk yüzeyimi seçtim. Tekrardan surface'e tıklıyorum. Bu şekilde bana, e, kontak çiftimi oluşturdu. Ben buna tamam dersem eğer yine bana burada, e, kaynaklı bağlantı, iki model arasında kaynaklı bağlantı olacak şekilde işlem yapacak. Bu kısıtlamalar kısmında rigid body ve diğer, e, tanımlamalar da yapılabiliyor. Rigid body kısmında eğer bir gövdeyi, e, rigid body olarak seçerseniz eğer o parçada herhangi bir şekilde deformasyon meydana gelmeyecektir. Buradan da kısıtlamalar oluşturulabiliyor. Bir üstünde yer alan kısımda ise bizim, e, şöyle örnek yapalım, yine kontak kısmına tıklıyorum. Mekanik kısımda tangent behavior ve normal behavior bizim için önemli faktörler. E, diğerleriyle alakalı da diğer videolarda örnek çalışmalar gerçekleştireceğiz. Bu videoda tangent behavior ve normal behavior üzerinde, e, çalışma gerçekleştireceğiz. Tangent behavior kısmında, e, siz bir modelinizde, bir montajınızda eğer iki parçaların temas ettiği yüzeylerde bir sürtünme istiyorsanız eğer burada tangent behavior'ı vermeniz gerekiyor.
Penalty seçtiğimizde, örnek olması açısından penalty seçelim burada. Ben buraya eğer sıfır nokta on beş yazarsam e, bu modelin genelinde parçanın etkileşim yaptığı yüzeylerde sıfır nokta on beşlik bir sürtünme katsayısı etki edecektir. Diğer formülasyonlarla ilgili e, ayrı bir video hazırlayıp tekrardan sizleri bilgilendirme yapacağım. Mekanik kısmında normal behavior'a geldiğimiz zaman e, burada hard contact seçiliyken e, penalty ve direct kısmı bizim için önemli bir kısım. Eğer hard contact ve direct bu şekilde seçiliyse e, parçalar birbirine no penetration, girme yok olacak şekilde bir tanımlama gerçekleşir. Eğer ben burada penalty'yi seçersem e, model geneline baktığımızda parçalar çok az da olsa e, birbiri içerisinde geçme hareketi yapacaktır. Onu da şuradaki resimden göstereyim size. Bakın, hard contact ayrı artı direct seçildiğinde iki parça herhangi bir şekilde birbirine nüfuz etmiyor. Buna no penetration diyoruz. Ama hard contact artı penalty seçiminde ise parça çok az da olsa birbiri içerisine geçme hareketi yapabiliyor. E, bu kısımları seçtikten sonra tamama tıklıyorum ve size bahsetmiş olduğum gelişmiş kontaklar kısmı e, burada başlıyor. General Contact kısmı bizim için önemli. Burada karmaşık modellerinizde e, bu tanımı gerçekleştirerek e, hızlı analizler yapabilirsiniz. Sizi birçok e, kontak tanımlamalardan vesaire kurtaracak bir yöntemlerden bir tanesi. E, yanında explicit diye yazıyor. Eğer sizin step'inizde e, explicit analizi yapıyorsanız eğer General Contact'ın explicit olarak yanında ibare olarak çıkacaktır. Başlangıçta seçmiş olduğunuz step adımlarında General ve Linear Perturbation'ın burada önemi var. E, direkt yapmış olduğunuz analize göre size bir nevi burada yönlendiriyor. E, burada eğer surface surface, yüzey yüzey bir temas seti tanımlayacaksanız eğer yine onlara da imkan tanımaktadır. General Contact kısmına gelip devam dediğimde az önceki benim tanımlamış olduğum e, improbe kısmı burada otomatik olarak geldi. Yani e, ben modelin geneline baktığımda sürtünme katsayısı içerisinde yer almakta ve model içerisinde benim vermiş olduğum parçalar birbirine no penetration, herhangi bir şekilde girme yok tanımını burada ben bunu ekleyebiliyorum.
Tamam dediğimde şöyle düzeltme işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Nasıl improve kısmına gelip edit dersem eğer burada yazmış olduğum sürtünme katsayısını değiştirebilirim. Veya e, modeli biz şu an e, çok az da olsa iç içe geçme hareketi yapabilir diye tanımlamışız ama gelip burada direct kısmını seçersem eğer model geneline baktığımızda parçalar birbirine nüfuz etmeyecek şekilde, no penetration olacak şekilde tanımlama yapabilirim. Bunu da tamam dediğimde e, artık en son haliyle sisteme bu şekilde bilgi kayıt edilmiş olacaktır. E, kontak tanımlamaları ile ilgili benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.